Merhaba arkadaşlar, bu videoda Photoshop 2024 güncellemesine gelen yapay zeka ile fotoğrafı manipüle etme özelliğini videolara uygulayarak videodaki arka planımızı istediğimiz gibi şekillendireceğiz. Biliyorsunuz yapay zeka uygulaması Photoshop'a 2023 beta sürümünde gelmişti. 2024 güncellemesiyle birlikte artık resmen kullanılabilir oldu. Benim en sevdiğim yönü, eğer çekim ortamınızdan memnun değilseniz yapay zeka ile yeni bir stüdyo ortamı ya da bir ev, hoş bir mekan gibi ortamlar yaratabilirsiniz. Gelin şimdi basitçe nasıl yapabiliriz birlikte bakalım. Öncelikle kameramızı yatay konumda değil, dikey konumda kullanırsak daha iyi bir verim elde edebiliriz. Yani 16'ya 9 değil 9'a 16 şeklinde bir çekim işimizi bir hayli kolaylaştıracaktır. İkinci olarak arka planımızda mümkün olduğunca boş, tek renkli bir duvar ya da düz perde kullanmayı tercih edebilirsiniz. Üçüncü olarak nasıl bir arka plan hayal ediyorsak ona göre size vuran ışığın şiddetini ve yönünü ayarlamak gerekir. Diyelim ki sol tarafımızdan bir pencereden güneş ışığı yansıyor. O zaman sol taraftan bir ışık hüzmesinin size çarpması daha iyi sonuç verecektir. Şimdi bu çekimi yaptıktan sonra bilgisayar başına geçelim ve Photoshop'ta nasıl uygulayacağız ve videomuza nasıl adapte edeceğiz onu görelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gerçek hayata geri dönelim ve az önceki videoyu nasıl yaptığımı hemen size hızlıca anlatacağım. Öncelikle Adobe Premiere Pro'yu açıyoruz. Hemen buraya az önce çektiğim videonun ham görüntüsünü alıyorum. Şuraya attım. Hemen buradan bir sahne seçelim. Şöyle biraz daha ortada olduğum bir sahne olsun. Gibi. Tamam, burada kalsın. Şimdi buradan aşağıdaki Export Frame seçeneğine basıyoruz. PNG olarak buraya açtığım demo dosyasının içine kaydediyorum. Şimdi Premiere Pro'yu aşağı indirip Photoshop'u açıyoruz. Hemen burada aç deyip az önce aldığım fotoğrafı açıyorum. Açtıktan sonra hemen buradan kırpma aracını açıp sağa sola bir miktar genişletiyorum. Çok da genişletmeyelim. Yani biraz daha açabiliriz sanırım. Şöyle yapalım. Bunu da mümkün olduğunca eşit olsun. Sanırım fena değil. Evet. Şimdi genişletmemiz tamam. Hemen buraya şu kısmı seçiyorum. Diyorum ki buraya bir bitki koyalım mesela. Plant diyorum. Oluştur diyorum.
Bu arada arkadaşlar bazı yerleri hızlandırabilirim. Dolma süreleri vesaire beklememeniz, sıkılmamanız için o kısımları daha hızlı geçeceğim genelde. Evet, şu an güzel bir bitki koydu. Bakalım başka ne seçenekler var. Bu da güzel. Bu kalsın. Tamam, beğendim bunu. Hemen sağ tarafa da bir pencere koyalım. Buraya da window diyelim. Oluştur. Bu arada Photoshop Türkçe'de destekliyor. Yani Türkçe bir şey girdiğinizde de direkt oluşturabiliyor. Ama İngilizce çalışması daha başarılı. Açıkçası bu hoşuma gitti. Tamamdır. Fotoğraf bizim işimizi görür. Şimdi hemen dışa aktar diyorum. Şimdi burada iki seçenek karşımıza çıkıyor. Özellikle ben JPEG seçmenizi öneriyorum. Neden derseniz, şimdi PNG aslında daha yüksek kalitede dışarı veriyor ama PNG'yi Premiere Pro içerisinde Rec 709 renk gamutuna getiremiyorsunuz. Ama JPEG olarak alırsanız onu Rec 709 olarak kaydedebiliyorsunuz. Böylece videoda ışık farkı minimuma düşüyor. O yüzden ben JPEG olarak seçiyorum. Kaliteyi en yükseğe getiriyorum. Dışa aktar diyorum. JPEG olarak geçsin. Adına da ne diyelim? AI diyelim. Kaydet dedim. Photoshop'la işimiz bitti. Kapatıyorum Photoshop'u. Kaydetme. Lazım değil şu an. Evet. Şimdi buraya yaptığımız fotoğrafı getiriyorum. Ya, pardon. Evet, burada açtım. Şimdi fotoğrafı hemen aynı yere koyuyorum. Şimdi fotoğraf görünmüyor. Neden görünmüyor? Şimdi burada sequence'e geliyoruz. Çünkü neden? Bizim görüntümüz şu an 9'a 16. Biz 16'ya 9'a çevirmemiz gerekiyor. 3840, 2160 yapıyorum. 16'ya 9 oldu gördüğünüz gibi. OK diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi hemen bizim resmimiz geldi. Fakat ne oldu? Kocaman geldi. Biraz küçültelim bunu. 50 yapsam çok küçülür herhalde. 65 yapsam, 69 yapsam biraz daha tam böyle gelsin istiyorum. Tamam, 69 iyidir. Şimdi muhtemelen bizim videomuz daha küçük mü kaldı? Hemen kontrol edelim. Daha büyük kaldı, pardon. Opacity'yi şöyle düşürüyorum resmin. Çünkü videoyu da aynı boyuta getireceğim şimdi. Videoyu da küçültmemiz gerekiyor aynı oranda. Bunu bir 60'a düşüreyim. 55 yapalım.
Nasıl oldu? Şöyle bir kontrol edeyim. Küçük oldu. Biraz daha büyüteceğiz. 60 yapalım. O zaman 70 yapalım o zaman. Aha. 70'te yakaladık. Hem de tam yakaladık sanırım. Şimdi 70 scale tam yerine oturdu gibi görünüyor. Hemen opacity ile kontrol edeyim. Evet. Bakın. Birebir üst üste oturdular. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Fotoğrafı seçiyoruz. Buradan maskelemeyi açıyoruz. Şurayı ben biraz küçülteceğim. %50'ye düşüreyim. Maskeyi görmek için. Maskeyi tutup kenarlardan büyütüyoruz. Hafiften içeri sokturuyorum ben. Çünkü şimdi ben maskeye feather vereceğim. Bunun feather'ını şöyle 80, 90, işte 86 yeter. Ayarlıyorum. Ve unutmuyoruz, inverted diyoruz. Çünkü tam tersini seçeceğiz. Şimdi kapattım. Bakın ne oldu? Siyah oldu. Neden? Çünkü opacity'yi açmadık. Opacity'yi tekrar açtık. Evet. Şimdi burada dikkat çeken şeylerden biri çizgiler, bir de renk farkı. Şimdi renk farkını düşürmek için buradan az önce attığım fotoğrafın üstüne sağ tıklayıp Modify diyorum. Interpret Footage diyorum. Ve Color Space Override'dan bunu Rec 709'a çeviriyorum. Şu an bakın arka plan renge geldi. Hatta aynı işi video için de yapıyorum. Modify, Interpret Footage, Color Space Rec 709 seçiyorum. Ve şu an büyük oranda renk farkı kapandı. Şu an bu çizgileri kaybetmemiz gerekiyor. Onun için tekrar maskeyi seçiyorum. Hafiften kaydırıyorum. Nerede kaybolduğuna bakıyorum. Bakın burada şu an büyük oranda kayboldu. Hatta biraz daha kaydırabilirim sanırım. Ama yeterli bence. Çok da kaydırmak istemiyorum. Evet. Kaybetmemek için. Bu tarafta da oldu aynı şey. Hemen şöyle biraz içeri alalım bunu da. Şöyle alırsam. Evet. Şimdi bakıyorum. Evet. Bingo. Şimdi bunu da biraz uzatalım. Görmek için devamını. Güzel. Şimdi yaptığımız işi izleyelim. Farkındaysanız bazı yerlerde elim dışarı taşıyor. Çünkü ben kadrajdan çıkmışım. Ben bunu çok acele bir şekilde çektim. Çok zamanım yoktu. Hemen kamerayı kurdum, ışıkları koydum. Direkt çekime geçtim. Bakın zaten çekim aslında orijinali bu şekilde. Ben bunu çekerken özellikle size orada 9'a 16 çekmek daha iyi dedim. Neden daha iyi dedim? Şimdi benim burada çektiğim ortamım Ben holde arkama duvara aldım, çektim. Ve kamerayı daha uzağa koyma gibi bir şansım yoktu. Bunu 16'ya 9 çeksem bu sefer sağdan soldan başka görüntüler girecekti. O da beni maskelemimi arttıracaktı, rengimi bozacaktı, birçok şey uğraşmam gerekecekti. Daha da zorlaştıracaktı. Ama eğer atıyorum masa başında konuşarak ya da ayakta konuşarak sadece bir şey anlatıyorsanız 9'a 16 çekmek sizin için daha kolay olacak. Bu sefer etrafınıza AI'da daha fazla obje, daha değişik görüntüler getirerek çeşitlendirebilirsiniz. Ama 16'ya 9'da bu iş daha zor oluyor. Ama şu olur. Atıyorum arkanızda green screen vardır. Ya da atıyorum daha büyük bir ortamınız vardır. Kamerayı istediğiniz kadar uzağa götürebiliyorsunuzdur ve arkanızda tek renkli bir duvar vardır. İşte o zaman işiniz kolay. Ne yapar? İsterseniz olduğunuz yerde dolanırsınız bile. Daha kolay bir şekilde bu işi yapabilirsiniz. Etrafınıza isterseniz balkon koyarsınız, bu tarafa gidersiniz, ne bileyim başka koltuk falan koyarsınız. YouTube'da yabancı YouTuber'ların videolarında da görebilirsiniz. Yapıyorlar bunu. Ama ben özellikle böyle dar alanda çekimler için 9'a 16'yı kesinlikle öneriyorum. Bunu yaparsanız çok rahat edersiniz. Videonun ilk dakikalarında izlediğiniz görüntülerde de bazı yerlerde hataları siz de görmüşsünüzdür. Bunların tamamen sıkıntısı ışık ayarlarından kaynaklanıyor. Eğer arkamdaki duvar beyaz renkte ya da sadece gri olup biraz daha aydınlık tek ışık kullansaydım daha kolay olurdu benim için muhtemelen. Ama ben dediğim gibi acelem vardı ve hemen iki tane ışık koyup çekeyim, denemesini yapalım dedim. O yüzden bazı yerlerde hatalar oldu ama çok fazla göze batıyor mu dersiniz? Bence çok fazla göze batmıyor. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi mesela çekiminizi yaptınız ama renkle oynamak istiyorsunuz. Hemen ikisini seçiyorsunuz. Sağ tıklayıp Nest diyorsunuz. Buna ne diyorum? Demo dedim. İsim verdim. Şu an bakın ikisi bir araya geldiler. Ve istediğiniz rengi buradan yapabilirsiniz. Mesela buradan bir tane renk seçelim. Hemen bir renk seçelim. SL Blue Eyes dedim. Evet. Bence güzel oldu. Nerede başlıyor video? Şurada başlıyor. Şöyle açayım. Oynatalım. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi eğer şu sarı ışığı ben buraya baştan koymasaydım muhtemelen şu olmayacaktı. Bakın sağ taraf ne kadar düzgünken sol tarafta şu çizgi maalesef gölgeden dolayı oluyor. Özellikle arkanıza gölge almayacak şekilde duvardan uzak olursanız muhtemelen çok daha başarılı bir sonuç elde edeceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar da açıkçası. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.